Bu ülkede iş arayanların yani yüzde on bir işsizlik var ve çoğu üniversite mezunu. Yani siz mesela bir metalürji mühendisi kaynakçı olarak çalışmaya hazır çocuk iş bulamıyor. Onun için o bir takım A K P'li şeyler var yani milletvekili adayları bunu söylüyor, bilmedikleri için söylüyor.
Efendim bunlar e, bizim siyasi çevrelerden değil, direkt bizzat konuklarımızdan, iş dünyasından duyduğumuz, aldığımız geri dönüşler işsizlikle ilgili.
Hı. Hı. Hayır, o zaman düzeltelim. Ha, yo, yo, onu da düzeltelim. Şunu söylüyorum mesela tabii mesela en çok konuşulan mesela işte, işte su altı kaynakçısı yok. E dönüp bakmak lazım ya, dokuz yıldır iktidardasınız güzel kardeşim. Niye bu meslek liselerine bu şeyi hazırlamadınız? Yani bizim eğitim politikamız niye bu kadar berbat oldu da biz bunu eğitemiyoruz? Bizim eğitim politikamız sürekli bir İmam Hatip meselesi üzerinden tartışılır. Ya yazık, bunu tartışalım çünkü siz orada bir sömürü var. İmam Hatipler açıldı mı kapandı mı? Hayır kardeşim, artık bunu bırakalım. İmam Hatip açılabilir, kapanabilir. Ya bu ülkenin geleceğini yetiştirmek zorundayız. Bir sürü çocuk görüyorum. yirmi beş yaşında ne yapacağını bilmiyor. Hiçbir mesleği yok bu çocuğun. Şimdi buna istihdam yaratacağım deyin çok zorlanırsınız. Onun için bizim eğitim politikalarımızda sürekli bunları eğitmek üzerine, sürekli bunlara kurs vermek üzerine, aile sigortasından para alıyorsa diyoruz, eğitim alacaksın. Kalifiye bir iş gücü olacaksın. Seni arayan bulacak ve geleceğin temellerini bu insanlar atacak.
Peki gelelim aile sigortasına.
Tabii buyurun, zevkle.
E, bu çok önemli ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin ekonomi hedefleri arasında önemli de bir yer tutuyor.
Evet.
Peki bunun kaynağı Türkiye'de mevcut mu?
Tabii ki mevcut. Yani bakın Türkiye'yi Türkiye'yi biz hafife alıyoruz. Ya bir de aile sigortasını doğru bilmiyoruz. Şimdi aile sigortasında açığımız yedi milyar lira, yedi küsür milyar lira. Türkiye için yedi milyar lira para değil, gerçekten para değil. Ya siz düşünün, Adalet ve Kalkınma Partisi iki nokta bir milyar lira kömür yardımına para dağıttı. iki nokta bir milyar lira. Ya bugün sorun, o kömür alan vatandaşa sorun. Kardeşim sana ben tonu üç yüz elli dört yüz liradan kömür mü vereyim, yakamadığın o kömürü dere diplerine döktüğün o kömürü mü vereyim, sana onun parasını mı vereyim? Herkes bunun parasını ister. Niye vermiyor? Çünkü orada öbür şirket kazanacak değil mi? E makarna yardımı, bakın Toprak Mahsulleri Ofisi'ndeki ihalelere bakın. Toprak mesela, başbakan çok kızdı. Bu pirinç spekülasyonunu kim yaptı kardeşim? Benim vatandaşıma kim pahalı pirinç yediriyor? Toprak Mahsulleri Ofisi'ne baktık. Rekabetçi olmayan ihaleyi kim almış biliyor musunuz? Mersin'in A K P Büyükşehir Belediye Başkan adayı. İhale yok, bir şey yok kardeşim. Pazarlık usulü vermişler adama. Açık ihale yapmamışlar bile. Şimdi buna baktığınızda önce kendi sisteminize bir bakın. Bütün dünya diyor ki nakit yardımlar aynı yardımlardan üstündür. Çünkü nakdi aldığı zaman o ailenin kadını en iyi ihtiyacını, çocuklarının ihtiyacını o bilir. Önlük mü alacak, ona çikolata mı alacak, gidip evine makarna mı alacak, kirasını mı ödeyecek, en iyi o bilir. Siz diyorsunuz sen bilmezsin kardeşim, al sana makarnayla kömür. Kömürü makarnaya karıştırıp yiyeceksin. Onun için bütün dünya literatürü Cumhuriyet Halk Partisi'nin söylediğini söylüyor. Ve aile sigortası sihirli bir proje. Niye sihirli bir proje biliyor musunuz? Dokunduğu an Türkiye'de yoksulluğun sömürüsünü bitirecek.
Peki efendim ne kadar sürecek bu?
Yani ne kadar sürecek? Sonsuza kadar sürecek ama şunu söylüyorum ben. Yoksul kaldığı sürece bundan yardım alacak. Ama bizim ekonomik düzenimizde yoksul sayısı çok azalacak hanımefendi.
Ve bu mesela çalışmadan, onu da söyleyeyim en çok şey. Yani ben altı yüz liraya asgari ücretle çalışıyorum. Niye çalışayım da ben bunu şey yapayım?
Evet, en fazla zihinlerdeki soru bu aslında.
Evet, hemen açıklayayım. Çok güzel soru işte. Bunları açıklamamız lazım yani. Çünkü insanlara bu aile sigortasının çalışmaz bir sistem olduğunu anlatmaya yönelik kötü niyetli çabalar görüyorum ben. Şunu söylüyorum bakın. Bir kere asgari ücret yavaş yavaş yükselecek. Ve şu olacak. Aile sigortasında herkes altı yüz lirayı alan ailelerin özelliği şu olacak. Eğer siz iş arıyorsanız, biz size iş veremiyorsak sizin açlıktan ölmenize göz yumacak değiliz.
Hı hı.
Bu altı yüz lirayı elbette vereceğiz ama biz size iş üreteceğiz. Bu işlerin bir takımı da Keynesyen bir modelde kamusal işleri olacak. Size iki kere iş önerdik. Üçüncü de kabul etmezseniz bu aile sigortasını alamayacaksınız. Kimse kimsenin ödediği vergiyi böyle yattığı yerden tüketemeyecek. Onun için aile sigortası modelini iyi bilmek lazım. Yani biz zaten istihdam artıracağız ve istihdam eğer özel sektör sağlayamamışsa, bu insanlara da iş bulamamışsa biz mesela bir takım kamusal işler önereceğiz ona. Mesela deniz kıyılarının temizlenmesi, ormanların tekrar ekilmesi gibi. Ama diyelim ki kadın çalışamaz bir durumda. İki tane çocuğu var, zavallı kadın nasıl çalışsın? Elbette ki bu parayı alacak. Amca çok yaşlı, çalışamaz durumda. Nasıl ona iş verseniz o adam nasıl çalışsın? Elbette ki o parayı alacak. altmış bir yaşında amca çaycılık yapıyor, Bağkurlu veya işte S S K'lı. Bu amcayı işten attılar. altmış bir yaşında iş de bulamıyor. altmış beş yaşına kadar ne olacak? Açlıktan mı ölecek? Elbette ki o parayı verecek. Helali hoş olsun. Yani bu parayı sonuna kadar alacak. Ve finanse de edildiği, yani finansman yöntemlerini de açıklıyoruz zaten biz bunu.
Peki efendim, devam edeceğiz ama size biraz soluk aldıralım istiyoruz.
Tabii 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 zevkle, ben çok zevkle anlatıyorum aile sigortasını.
Ee, bu arada bir haber turu yapalım. Dönüşte de Merkez Bankası'nın kapanış verilerine bakacağız.